Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Need for Speed Most Wanted'da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Önceki bölüm hatırlarsınız ki e, Webster'ı yenmiştik. Bugün de G V'yi yeneceğiz arkadaşlar ve ilk üçe gir ilk dörde gireceğiz. E, bir sürü yarış var, yine on iki tane yarış. Bunların kaç tanesini tamamlamamız gerekiyor? yedi tanesini ve dört milyonda bounty lazım. Hadi bakalım yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, drag yarışıyla başlayalım. Bu arabanın drag performansını hiç yapmadım ben. Allah iyi gibi duruyor. Herhangi bir araba çıkmadığı sürece önümüze ben bir sorun olacağını düşünmüyorum. Oha. Çok gaza basınca fark etmişsiniz motor yanıyor. Allah Allah. Evet arkadaşlar, bu yarışı da bitirdik. Tamam, bitti. Evet arkadaşlar, bu yarışta bizim. Hadi bakalım. Ee, böylece de polis kovalamacalarına geçeceğiz derken Bugatti var lan. Hayda. Oğlum Bugatti ile yarışıyoruz. Dur. Kalkışa bak adamın. Oğlum bu ne? Aha, M altı yüz bir tane daha var. Efsaneler Ligi'ne geldik lan. Ben bu sprinti full koyarım arkadaşlar bu arada. Cidden diyorum, Efsaneler Ligi'ne geldik. O Bugatti'yi nasıl geçeceğiz? İmkansıza yakın şu an. Kapalama girmem lazım. Yapacağım. Bu sefer geldi. Ha. Bugatti Divo mu Chiron mu? İkisi de var oyunda. Geçtik şu anda. Çok hızlı adam. Tabii Bugatti olduğu için adamınki daha bir hızlı bizimkinden. Bugatti sanırım beş yüze kadar basıyordu arkadaşlar. Öyle hatırlıyorum. Geliyor. Çok hızlı adam. Hayır ya. Yaptık.
Lan Efsaneler Ligi yemin ediyorum. M altı yüz de var bir tane arkamızda galiba. Lan Efsaneler Ligi. Harbi Efsaneler Ligi. İhbar da geldi. M altı yüz değil galiba ya. Bilmiyorum. Bakamam şimdi. Bugatti bir tık arkada kaldı gibi. M altı yüz çakmasıyla şu an yarışıyoruz. Adamların arabalar fena arkadaşlar. Birinci bitirdik. Adamların top speedlere bakacağım. Bakın. Biz üç yüz elli iki basmışız. üç yüz seksen iki basmış bak bu adam. üç yüz doksan sekiz basmış. Saklanma noktası lazım şu anda. Bizim evin, eve gidebiliriz lan dur. Ben evime girmek istiyorum. Beni rahat bırakın. Evet, kaçtık. Tamam. Evet da o daha milestone'lar bitmemiş mi? Ha. Ha, bitti. Dodge Viper. Böyle garip bir başlangıç oldu bizim için ama. Önceden kullan sen Nitro'nu güzel kardeşim. Ama ben seni Nitrosuz da geçerim yani, merak etme. O Dodge Viper çok dayanmaz altındaki.
üç yüz on kilometre hız derken çarptık. Bir tane daha çarptık. Oh. Mükemmel oldu. yüz altmış yedi güzel. üç yüz sekiz. Mükemmel. Evet, çok hızlı bitti lan yarış. Hadi bakayım. Şimdi bir tane drag var. Senin neyini o var altındaki arabayla drag yapmak. Sorarlar adama. Evet, biraz hızlı kalktık gibi. Çok mu hızlı gittik ya? Bir yavaş geçeceğim arkadaşlar. Şu tırın altından geçebilmek için. Oğlum ne yapıyorsun sen deli adam ya. Git artık. Heh. Tamam. Bir tane daha speed trap var. Bunu da yapacağız hemen. Vakit kaybetmeden.
Yani geldim sana çarptım değil mi yani? <laughs> üç tane bir şey var mı? Sadece. Checkpoint noktası. Güzel, işime yarar. üç yüz doksan yedi, hadi geç bakayım geçebiliyorsun. yüz yetmiş altı ne lan? Bu da sürdüğüne emin misin arabayı? Oy. Ne çarptın lan sen? yedi vitesin yedisini de harika kullanan bir araba cidden. Takdir ediyorum M altı yüzü. Ucuz da yani. yüz doksan bine mi ne aldık galiba. Bu da bitti ve Joe kardeşimiz, Joe mu Joe, Joe Vega kardeşimize de güle güle demek düşer bize de. Şimdi, ee, üçüncü adamdayız. Şimdi bakalım. Üçüncüyü açıyorum. Bir öncekini ortadan çıkartamadık. Çıkarttık mı? Hatırlamıyorum. Üçüncüyü açtım abi. Aa, bu güzel lan bu arada. Arabayı çekilmekten kurtarıyor. Bir tane performans parçası yine. Motor çıkarsa çok sevinirim derken motor çıktı işte bu be. Razor artık korkmuşa benziyormuş. Şurada hemen bir motorumuzu takalım. Backroom. Of, araba artık sınıra ulaştı lan. Yani diyor artık beni sal diyor. Şuna bir bak ya. Evet abi. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.